Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. Başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 5 ve 5'in katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. İlmeklerimi çıkardım. 20 ilmekten anlatım yapacağım. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için de arka yüzden ilmeklerimi bir sıra ters ördüm. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Sıradaki 2 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Tekrar 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Sıradaki 2 ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Tekrar 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Sıradaki 2 ilmeği örmeden sağ şişimi alıp 1, 2, 3 ilmeğim düz, kenar ilmeğini de düz örüp sırayı tamamladım. Ön yüzden modelimi kurdum. İkinci sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım ve ipimi arkaya aldım. Şimdi bu 3 ilmeği düz örüyorum arka yüzde. 1, 2, 3 ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana alıp bu örmediğim 2 ilmeği yine örmeden sağ şişimi aldım. Tekrar ipimi arkaya alıyorum ve 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Örmediğim 2 ilmeği yine örmeden sağ şişimi alıp ipimi arkaya alıyorum ve düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Tekrar örmediğim 2 ilmeği örmeden sağ şişimi alıp 1, 2, 3 ilmeğim düz, kenar ilmeğini ters örüp ikinci sırayı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğini şöyle örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Şimdi burada örmediğim 2 ilmeğim var. Bunların yerini değiştiriyorum. Arkadan ikinciyi başa alıyorum ve ardından ilmeklerimi tek tek düz örüyorum.
Devam ediyorum. 1 düz örüyorum. Şöyle 2 ve 3 ilmeğim düz ördüm. Örmediğim 2 ilmeğimi yerlerini değiştireceğim. Arkadan ikinciyi başa alıyorum. Ardından tek tek düz örüyorum ilmeklerimi. Tekrar 1, 2, 3 ilmeğim düz, 2 düz ilmeğim var örmediğim. Bunların şöyle yerlerini değiştiriyorum. Arkadakini öne alıyorum ve tek tek düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmeğim şöyle düz. Kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. Üçüncü sıramızdı bu. Dördüncü sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum ve burada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bu sırayla birlikte modeli bir kez kurmuş oluyoruz. Modelimiz 4 sırada bir kendini tekrar ediyor. Şu anda tabii ki model kendini göstermedi. İlerledikçe anlaşılacak. Onun için bir kez daha kuracağız modelimizi. Evet, dediğim gibi modeli bir kez kurduk. Şimdi tekrar model kuralım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk başta yaptığımız gibi kenar ilmeğinden sonra düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Sıradaki 2 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Tekrar düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Sıradaki 2 ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. 1, 2, 3 ilmek düz. Sıradaki 2 ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. 1, 2, 3 ilmeğim düz. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini aldım. İpimi arkaya aldım. İkinci sıra arka yüzde ters ilmekleri düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm ve ipi benden yana aldım. Bu örmediğim iki ilmeği örmeden sağ şişime alıp ipimi tekrar arkaya alıyorum. Ardından yine düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. Tekrar sıradaki iki ilmeği örmeden sağ şişimi alıp ipimi arkaya alıyorum. 1, 2, 3 ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. Tekrar örmediğim iki ilmeği örmeden sağ şişimi alıp 1, 2, 3 ilmeğim düz. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. İkinci sıraydı bu.
Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmeğim düz. Şimdi burada yine bu iki örmediğim ilmeğin yerlerini değiştireceğim. Şöyle arkadan ikinciyi alıyorum başa. Yerlerini değiştirmiş olduğum ilmeklerimi tek tek düz örüyorum. Tekrar düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmeğim düz. Yine örmediğim iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. İkinci ilmeği başa alıyorum. 1, 2 ilmeğim düz. Tekrar 1, 2, 3 ilmeğim düz. Yine şöyle bakın arkadaki ilmeği, pardon ikinci ilmeği arkadan birinci sıraya alıyorum. Yerlerini değiştirdiğim ilmeklerimi tek tek düz örüyorum. 1, 2, 3, kenar ilmeğini de ördüm ve sıramı tamamladım. Bakın modelimiz kendini gösterdi. Arka yüzde ve son sıradayım. Bütün ilmekleri ters örüyoruz. Bu sırayla birlikte modeli iki kez kurmuş olduk. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben kamera arkasında büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereceğim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Evet, kenar ilmeğimi de ördüm. Dediğim gibi bakın şöyle modelimizi iki kez birlikte kurduk ve ortaya çıktı model. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Daha büyük hali. Bakın modelimiz ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Birlikte nasıl başladıysak bu parçayı da aynı şekilde başladım. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde duruyor. Modelin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk örgülerinizde kullanabilirsiniz. Atkı bere yapımında, yelek yapımında kullanabilirsiniz. Ev tekstilinde etol şal örebilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.